Maçımıza hoş geldiniz. Abone olun, like atın. Tepki videosu da yayında, onu da izleyin koçum benim. Kara Kartal'ın korner kullanıyor. Açtı ortasını, Weghorst indirdi. Şut ve Kudu. 1-0 öne geçtik dakika 3'te. Mükemmel orta, mükemmel pas, mükemmel gol. Cezayir Hava Yolları geliyor. Verdi pasını Salih'e, at bunu, gol olsun, gol. 2-0 öne geçtik. Fare deliğinden böyle haşırt indi, Blackboard diye girdi. Beşiktaş'ım geliyor. Verdi pasını. Aha düştü. Vallahi penaltı. Billahi de penaltı. Vay taşan taşan geçti koçum. Gezal topun başına geçti. Hadi oğlum, güzel bir golle 3-0 olsun. Hadi aslanım. Raşit Gezal. 3-0'la Alanya'yı hoşaf ettik, hoşaf. Şu gole bak be. Bir ikili mücadelede. Abo ne oldu? Ana hakem de geldi ya. Kırmızı yedik ya. Bir de üstüne bunlar friki kullanıyor. Ersin'im sen de oğlum, dikkat et. Ha siktir, golü yedik be. 3-1 oldu skor, 31 ya. Yapacağın işe sokayım ya. Öyle şut mu olur lan? İkinci yarı başlıyor. Merak etmeyin ya. Bu iş bizde ya. Bunlar kim lan? Bunlar kim? Bunlar gene soldan geliyor. Oğlum dikkat et. Orta geldi. Abo kendi kalemize gol attık ya. Ersin'den Sayıs'e mükemmel övgüler. Püh. Şansa bak be. Ulan yavaş yavaş gelin. Abo Gerson sen ne yaptın koçum? Verdi penaltıyı. Aha. Şimdi sıçtığımız andı. Ersin kurtar şunu. Ama gene golü yedik, gene yedik ya. 3-0'dan 3-3 maç mı olur arkadaş ya? Nasıl kurtaramadım bunu be? Maç da bitti, bari abone olun aminim ya.